Arkadaşlar hem parabol hem de fonksiyon sorusu. Güzel bir soru. Bakalım nasıl olacak. Burada parabol bilgisini kullanabiliriz. Ya da fonksiyonun ekseni, x ekseni kestiği noktalar bizim köklerimizdir. Kök bilgisiyle de bunu çözebiliriz. Şurası teğet olarak verdiğinden dolayı tam orta noktadır. Dolayısıyla bunun tepe noktasını bulabiliriz. bir, iki. Tepe noktasını bularak fonksiyonun denklemini bulmak mümkün. İşte hatırlayacağınız üzere x eksi r'nin karesi artı k'dan gitmiştik. Burada fx eşittir a çarpı x eksi birin karesi artı iki deriz. Buradaki a'yı bulmak için parabol ya da fonksiyonun üzerindeki herhangi bir nokta sıfır virgül sıfır bizim için çok uygun. sıfır eşittir a çarpı sıfır eksi birin karesi artı iki deriz. sıfır eşittir a artı ikiden a'yı eksi iki bulmuş olduk. A'yı eksi iki bulduk. Fonksiyonun denkleminin ne olduğu bulunmuş oldu. Fonksiyonun denklemine göre şimdilik sorumuzu çözmüş olacağız. O zaman fonksiyonumuz şu olmuş oldu. Demek ki kollar da aşağıya doğruydu zaten. Eksi iki çarpı x eksi birin karesi artı iki olmuş oldu. Bizden ne istiyor? Bizden şunu istiyor aslında. Bizden istediği durum da şu. F bileşke, F bileşke fx demek. F'in içerisine F'in içerisine fx'i yaz demek. Bu da sıfır. Yani f'in içerisine ne verirsek sonuç sıfır olacak. Sonucun sıfır olduğu iki durum var zaten. Kökleri olmuş oldu zaten bunun. Fx'in burada sıfır veya fx'in kaç olma durumu var? iki olma durumu var. O zaman fx eşittir sıfır dediğimizde bunu başka bir renkle göstermiş olayım. Fx eşittir sıfırdan ne olmuş oldu? Eksi iki çarpı işte şurada x eksi x kare eksi iki x artı bir artı iki. Buradan eksi iki x kare artı dört x eksi iki artı iki eşittir sıfır olacak. Bunlar gitmiş oldu. Buradan eksi iki x parantezine de alırsak x eksi iki. O zaman burada x'in sıfır ve iki olma durumu olmuş oldu. Bir durum burada var.
Diğer durum da şu olmuş olacak. Fx eşittir eksi iki çarpı x eksi birin karesi artı iki eşittir. ikiye eşit olma durumu var. ikiyi karşıya atarsak eksi iki çarpı x eksi birin karesi eşittir sıfır olacak. Burada da sadece x'in, hatta bunu çift katlı kök diyebiliriz. Bir tane durum burada var. İki tane de x değeri burada var. Dolayısıyla cevabımız kaç olmuş olur? üç.